Merhabalar, Survival serimizin ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde biraz köyleri falan gezmiştik, etrafı gezmiştik. Ardından ise şu kadar bir malzeme topladık. Hatta bunları direkt bir sandığa koyalım. Şöyle tüm eşyaları sandığa attım. Şimdi bu bölümde ise artık bir ev yapacağız. Ve ben buraya yerleşmeye karar verdim. Hatta şu olduğumuz tepeye şu anda evimizi yapabiliriz. Şu katmanı kırıp ardından bu tarafa doğru bakan bir ev yapmayı düşünüyorum. Öncelikle 14 tane demirimiz var. Madene girsek mi diyeceğim. Girebiliriz bilmiyorum. Yani bayağı bir malzeme toplamamız gerekiyor zaten yapı için. Belki de şu anda hatta şöyle malzemeleri ben size ekrana getireyim. Yani o malzemelerin hepsini toplamayacağız. Bir tane tutorial'dan bakıyorum videoya. Ben orada bazı şeyleri yapmayacağım, bazı şeyleri de farklı yapacağım. O yüzden oradaki tüm malzemeler bize gerekmiyor. Bir kısmı gerekiyor sadece. Bu arada daha videonun başlarındayken direkt like atıp yorum atarsanız sevinirim. Kanalımız daha hızlı bir şekilde gelişir. İlk videonun izlenmesi de bence gayet yüksek oldu yani ben bayağı uzun ara verdiğim için hiç izlenmez diye tahmin ederken yine de biraz izlendi. Neyse şimdi oyuna dönelim. Şu an bize taş, odun, tahta hepsi lazım. Şöyle demir baltamı yaptım. Direkt bu taraflardan odun toplayacağım. En azından etrafta biraz açmış oluruz. Daha çok meşe toplayacağız. O zaman şöyle bir başlayalım. Ve evet. Baltamız kırılana kadar odun topladım. Şöyle bir 4 stack kadar. Biraz daha toplamamız gerekecek ama şimdilik bu kadar yeterli. Şimdi ise bir taş toplama kısmına geçebiliriz. Evet, 34. katmana indik. Hem burada demir arayabiliriz hem de taşımızı toplayacağız yapı için. Ama öyle çok da maden gibi mi yapsam ya bilmiyorum. Şöyle maden gibi demir de arayabiliriz. Bir oda gibi de kazabiliriz. Yani biraz bir böyle devam edelim, belki bir şeyler çıkar. Meşalem de az. Çok da gitmek istemiyorum o yüzden. Şöyle etrafa doğru kazarsak daha iyi olacaktır. Evet, yeteri kadar da taşımızı da topladık. Şurada 5 stack'ten fazla taşımız var. Odunumuz biraz eksik ama onu da tekrardan toplarız. Şimdi bizim artık bir ladin ağacı bulmamız lazım. Hiç fidan var mı? Maalesef hiç onun fidanı yok. Artık onu nasıl bulacağız bilmiyorum ama ben bir gezintiye çıkacağım. Videoyu burada bölüyorum çünkü ben bir 20-30 dakikalık kayıt vardı elimde ama orada sadece gezdim ve hiçbir Ladin biyomu falan bulamadım. O yüzden gittim Chunk Base'den baktım. Az sonra da zaten orayı göreceksiniz. Evet, artık sonunda Ladin yerini bulduk. Normalde ben buralara gelmeyecektim. Başka bir yere gidiyordum. Ama baktım burada da Ladin var. Hemen buraya gelmek istedim. Şu an biz yani base'imizden 1500 blok falan uzaktayız. Belki de daha fazla. Tam ne kadar bilmiyorum. Şimdi burada biraz fidan alacağız. Hatta odunları da burada toplayabiliriz aslında. Ama fidan da yanımıza götürmemiz şart. Evet, biraz bir ladin topladım bir stack kadar ve şu anda fidanları alıp götüreceğim, artık base'imizin orada dikeriz. Çünkü böyle tek tek ağaçtan toplamak yoruyor. Bir dörtlü büyük ağaçlar diktiğimiz zaman sıkıntı kalmayacaktır. Şimdi o zaman ben tekrardan eve gideyim, orada bir geri devam edelim çünkü yol uzun. Onu videoya kaydetmem gerek yok. Ve sonunda base'e gelebildik. Şu anda elimizde 24 tane ladin fidanı var. Bir de biraz kil falan topladım, belki kullanırız diye. Bu arada kemiğimiz var mı ya hiç? Hiç kemiğimiz yok. O zaman ağaçları ekip büyümesini bekleyeceğiz. Etrafta şu anda iskelet de bulamayız zaten. O zaman ağaçlar büyüsün, o zaman tekrar devam edelim. Bayağı bir bu videoyu kesmiş oldum. Şimdi ağaçlar büyürken bize burayı bir iki bir aşağı indirelim, yoksa ev için yeterli alanı bulamayacağız. Canavar avcısını da bir zombi köylüyü öldürerek almak istemezdim ama neyse. Şimdi artık burayı bir düzledik. Zaten replay'de izlediniz. Şimdi ise şu ladin ağaçlarını hemen bir yok edelim. Ve evet, artık eve başlayabiliriz. Yani bayağıdır malzemeler falan topluyorum. Şu an bu kadar var. Yetmezse artık yapıda ben gider topları geri getiririm falan, hallederiz. Şimdi yanımıza başlangıç için bir bloklarımızı alalım. Şunlar gerekiyor. Şu anlık şunları da alalım. Hatta alabildiğimi aldım ya. O zaman siz de replay'de izleyin. Ben de yapıyı yapmaya başlayayım.
Evet, sonunda evimiz bitti sayılır. Yani şu anlık bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Veya ben video dışında artık yani bitiririm bunları. Şu anlık içinde hiçbir şey yok yani şu an burası böyle bomboş. Şurada bir tane blok kalmış da bunları sonra hallederim. Şuralara da camlar gelecek. 3-4 tane falan cam gelecek. Şu arkalara da ve yanlara da camlar yaptığımızda ev tamamen bitmiş olacak. Şurada bir garip ışık. Yani ışık bir garip duruyor da neyse çok önemli değil. Buraya da şöyle bir şey yaptım. Bunu kendim ekledim. Yani bir tutorial'dan bakarak yaptım ama onun yaptığı her şeyi yapmadım. Biraz daha farklı şeyler yaptım. Buraya bir maden yerini daha düzgün yapmamız lazım. Evet, sandıkları buraya taşıdım. Üste taşıyacaktım ama altın bir anlamı kalmazdı. Buraya da zaten başka bir şey yapmayız. Buraya şu an şuraya değerli eşyaları koydum. Şuraya odunlarımızı. Buraya tarım falan. Zaten diğer videoda büyük ihtimal tarım veya madenciliğe gireriz. Şurada topraklarımız varken buralara da taşlar falan gelir artık. Üste de hemen bir çıkalım, şu yatağımızı koyalım. Hatta bir dakika bir şeyimizi alacağım. Şu yünlerle bir halı yapıp yatağın etrafını saralım, en azından biraz daha güzel bir görüntü olsun. Bir odunumuz da var, tamamdır yanımızda. Yatağı ne tarafa koyalım? Bu tarafta mı olsa? Burada olsun, direkt uzak bir köşede olsun. Şöyle de yapacağım yatağı, biraz daha güzel bir görüntü oldu bence. Etrafına sandık atabiliriz yine de öylesine. İleride yedek zırhlarımız olursa askılık şeklinde de koyabiliriz bu taraflara. Şöyle her iki tarafa da bir tane sandık koyuyorum. Şu anda aklıma yani şu anda buraya bir pencere falan yapacağız da belki bu tarafa yapmam, diğer tarafa sadece yapabilirim. Yatağımız falan burada olduğu için. Buralara başka ne yapabiliriz? Bunları yorumlara yazarsanız iyi olur. Şuradan aslında bir lamba falan da sarkıtabiliriz aşağı doğru. Güzel olabilir. Şöyle elimde şu an crafting table var. Bir tane de şuraya atayım. Şöyle köşelere atsak aslında olabilir ya, daha iyi olur. Şu iki köşeyi de attık mı bence daha güzel bir görüntü elde ettik burada. Yani evin son şekli de bu şekilde. Şu an buradan tam gözükmüyor ama biraz yukarı çıkalım. Yani evimiz tam da bu şekilde gözüküyor. Şöyle yakınlaştırayım, hatta uzaklaştırdım. Yani tam bu şekilde tabii camları falan koyduğumuzda daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Ve şu maden kısmını da biraz düzeltmemiz lazım. Ardından artık diğer videoda tarım, madencilik bir şeyler yaparız. Daha da hızlı gelişiriz. Ama şimdiden gidip bir 2-3 tane demir toplayalım, yoksa diğer videoda hiçbir şey yapamayabiliriz. Çünkü elimizde 5 tane mi ne demir var sadece.
Hemen bir açık maden bakalım etrafta var mı? Burada bir yer var ama büyük ihtimal boştur ya burası. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Şurayı da bir ışıklandıralım yine de ya. Hiçbir şey doğmasın altlarda. Yakında zaten tüm etrafımızı ışıklandırırız diye düşünüyorum. Şu anda bir kömür sıkıntımız var, onu da yakında çözeriz. Burada bir yer var. Hatta burası bayağı aşağı gidiyor gibi. Şöyle meşale atıyorum elimdeyken niye aydınlanmıyor bilmiyorum. Şu anda bu sodyum modunda bunun ayarını bulamadım. Biliyorsanız onu yorumlara yazın, yoksa böyle sıkıntı oluyor biraz. Her dakika bir meşale koymak. Bir an demir sandım da bakırmış. Şu anda bakıra ihtiyacımız yok. Kömürü de şimdilik almayacağım. Aşağı doğru bakalım da sudan bir şey almak da zor oluyor zaten. Hiçbir şey de gözükmüyor. Direkt geri çıkıyorum. Başka bir yerlere bakalım. Şimdi bir yer bulduk ama burası da çok devam ediyor gibi gözükmüyor. Çok yukarıdayız çünkü. Hadi be, bir kere demir çıksa en azından bir eşyamızı yapacak kadar. Maalesef çıkmadı, sadece kömür falan vardı. Artık bir evimize geri dönelim. Gece oldu. Videoyu da bitirelim. Videonun kaç dakika olduğunu da bilmiyorum yani. Çok kısa da olabilir. Çok uzun da hiç emin değilim. Yani çekmesi saatler sürdü ama editte çoğunu göstermeyeceğim tabii ki. Ve uzaktan da evimiz bu şekilde gözüküyor. Bence güzel. Arka tarafa da cam yaptığımızda daha iyi olacaktır zaten. Şu anda her yerde yaratık var. Kesinlikle buraların her yerini aydınlatmamız lazım. Yoksa ileride sıkıntı çekeceğiz. Evin altında zombi doğuyordu. Işıklandırdık ama sıkıntı yok. Şu kapıyı da kapatalım. Evimizin kapısı da bu tarafta, hemen giriyorum. Ve şu an yaptığımız yatakta yatıyoruz. Ve sabah oldu. O zaman bu video bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.